Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Değerli kardeşlerim, tasavvuf kitabından devam ediyoruz. Konumuz ilim öğrenmenin hükmü. İlim şer'i hükmü sebebiyle üç kısma ayrılır. Emrolunan, nehyedilen, mendup olan. Emrolunan ilimler iki kısımdır. A. Birincisi farz-ı ayındır. Farz-ı ayın mükellef bizzat kendi nefsiyle uygulamadıkça üzerinden sakıt olmaz. Farz olan ilimleri saymadan evvel mükellefin üzerine farz-ı ayın olanların esası olan bazı kaidelerini tespit etmek elbette lazımdır. Vacibi ancak vacip tamamlar kaidesi bundandır. Yine bir kaide vardır ki bu kaidede ilim maluma tabidir kaidesidir. Farzın ikamesine yetişilen ilim de farz olur. Vacibin ikamesine yetişen ilim de vacip olur. Sünnetin ikamesine yetişen ilim de sünnet olur. Bu kaidelere binaen her mükellefin üzerine farz-ı ayın olan ilimleri sayalım. 1. İmani olan meselelerde her bir mesele icmali delilleriyle beraber taklit bağından çıkarabilmek, İnkarcıların şüphesi önünde imanını ve sapıkların kandırmalarından da kendini muhafaza edebilmek için ehl-i sünnet vel cemaat akidesini öğrenmek. 2. Namaz, zekat, hac ve oruç gibi mükellefin üzerine edası farz olan ibadetleri gücü yettiğince öğrenmek. 3. Alışveriş, icar, nikah ve talak gibi muamelelerde ilgilenen kimseye haramdan sakınmak ve şer'i şerifin hududuna iltizam edip kontrol altında tutmak için bu ilimleri öğrenmek. 4. Tevekkül, korku ve rıza gibi kalp halleriyle ömrü boyunca karşı karşıya olan Müslümana kalbi olan bu halleri öğrenmek. 5. Ahlak-ı haseneyi ve ahlak-ı seyyiyeyi öğrenmektir. Ahlak-ı hasene Allah'a tevekkül, ondan razı olmak, ona teslim olmak, tevazu ve hilim gibi güzel ahlakı tatbik etmektir. Ahlak-ı seyyiye ise kibir, gurur, cimrilik, haset, kin ve riya gibi kötü ahlaklardan sakınmaktır. Bu sebeple onları terk etmek üzere nefsiyle mücadele ede. Bu mücahede her mükellefin üzerine farzdır. Bunun meydana gelmesi güzel ahlakı ve kötü ahlakı bilmesiyle ve Saadat-ı Sufiye'nin meşgul olduğu mücahede yollarının marifetiyle hasıl olur. Bunun için Ebu'l Hasan Eşşazeli rahmetullahi aleyh, her kim bizim bu ilmimize dalmadan ölürse bilmemiş olduğu halde günah-ı kebairde ısrar etmiş olarak ölür dedi.
Muhakkak ki günah kebairin ve fuhuşların zina ve içki içmek gibi zahir olanlar olduğu gibi kibir, nifak gibi batın kalbi olanları da vardır. Bunun için Hazreti Allah hepsinde nehyederek En'am suresinin 151. ayetinde kötülüklerin açığını da gizlisine de yaklaşmayınız buyurdu. Zahiri fuhşu irtikap eden zararına muttali olduğu için ondan tövbe eder. Ama gizli fuhşa gelince uzun seneler onu yaşar, ya hükmünü bilmediğinden yahut da onu anlamadığından dolayı tövbe etmeyi düşünmez. İkinci kısmı farz-ı kifayedir. Farz-ı kifaye bazı kişilerin yapmasıyla sorumluluğun diğerlerinden sakıt olduğu ibadettir. Hiç kimse yapmadığında ise o toplumdaki bütün Müslümanlar günahkar olurlar. Farz-ı kifaye olan ilimler bütün ümmetin salahına dayandığı ilimlerdir. İlmi fıkıhta ihtiyacı miktarından fazla derinliğe dalmak, aynı şekilde tefsir, hadis, fıkıh usulü, itikat usulü, hesap, tıp, sanat ve silah hazırlama ilimleri de farz-ı kifayedir. Bir memlekette Müslümanların dini sorunlarında müracaat edecekleri alim olan bir müftünün bulunması farz-ı kifayedir ki böyle birinin bulunması o memlekettekilerden bu günahı sakıt eder. B. Nehyedilen ilimler. 1. Sapık mezheplerin derslerine, şüpheli olan fikirlere, sapık olan akideler dalmak nehyedilmiştir. Ancak bu ilimleri öğrenmek, tehlikeleri def etmek maksadıyla olursa caiz olur. Onların sapıklığını açıklamak, şüpheleri reddetmek, akideleri tahsil etmek ve dini savunmak için bu ilimleri öğrenmek farz-ı kifayedir. 2. Çalınan eşyaların mekanlarını, hazine yerlerini ve yitiklerin yerini bildiklerini zan ve iddia ederek yıldızlama ve fala bakmak, kehanet, gaib ilmi olduğu için şer-i şerifte bunları yalanladı ve tasdik etmeyi de haram kıldı. Ama ilmi dersler için namaz vakitlerini bilmek ve kıble tayini için ilmi nucumu, astronomi ilmini bilmekte bir beis yoktur. 3. Sihir ilmini öğrenmek, ondan sakınmak için olursa caiz olur. Bir sözde şerri yapmak için değil, şerden korunmak için öğrendim. Her kim şerri bilmezse o şerre düşer denilmiştir. C. Mendup olan ilimler. Mendup olan ilimlerden bazıları bedeni ve kalbi olan amellerin faziletlerinin ilmini bilmek, farz-ı kifaye, sünnet, nafile ve mekruhları bilmek, ilmi fıkhın furuğunu, derinliğini ve akidenin tafsili delillerini bilmektir. Hülasa Allah'ın dininde ilmin hükmü ve ehemmiyeti geçen derslerde açıklanmıştı. Muhakkak Saadat-ı Sufiye'nin ilimdeki durumları açık olup delil getirmeye muhtaç değildir. Onlar ilim ve marifet ehlidirler. Parlayan ışık saçan kalplerin ve ruhların serbest ve hür olmasının erbabıdırlar. İman, İslam ve ihsanı kontrol edip gözden geçirmenin ehlidirler. Bu aynı lazım olan ilimleri öğrendikten sonra üzerine ameli tatbik ederler. Kalbin ıslahı, nefsin tezkiyesi ve sıdık ile Allah'a yönelmeyi yerine getirirler. Bunun için Yüce Allah rıza, rıdvan, marifet ve gufranı onlara ikram etti. Evet değerli kardeşlerim.
Öz olarak dersimizin konusu tarikat ehli, tasavvuf ehli kardeşlerimiz genellikle ilim sahibidirler. Alimlerdir, mürşitlerdir. Hem zahiri ilimde üstattılar hem batini ilimde üstattılar. Bu ilimleri öğrenmek onların hem irşatlarında hem de hayatlarında etki ediyor değerli kardeşlerim. Onun için ilim öğrenelim, ilim öğrenelim, ilim öğrenelim.